Hoş geldiniz. Bugün elimizde M. Telat Uzunyaylalı'nın Mülk Suresi üzerine, özellikle de ilk iki ayeti üzerine odaklanan bir yazısı var. Bu yazıdan yola çıkarak sizin için hazırladığımız bu sohbette biraz şeye bakacağız. Yani varoluş, hayat, ölüm. Bu temel kavramlara dair bu ayetler nasıl bir çerçeve sunuyor ve bu bizim dünya görüşümüzü, yani Müslümanların dünya tasavvurunu nasıl şekillendiriyor? Oldukça temel ama bir o kadar da derin sorular aslında, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani bu iki kısacık ayet gerçekten de çok yoğun anlam katmanları barındırıyor. Hani evrenin sahibi kim? Hayatın anlamı ne? Ölüm ne ifade ediyor? İşte bu gibi büyük sorulara cevaplar veriyor ve belki daha önemlisi bu cevapların sizin yani dinleyicilerimizin günlük hayatına nasıl yansıyabileceğini biraz deşifre etmeye çalışacağız kaynak metin ışığında tabii.
Harika. O zaman hemen ilk ayetle başlayalım isterseniz. Mutlak hükümranlık elinde olan Allah yüceler yücesidir ve onun her şeye gücü yeter. Şimdi burada hemen mülk kelimesi öne çıkıyor. Hani günlük dilde mülk deyince akla ne gelir? İşte ev, arsa, bir tapu, bir sahiplik yani. Ama metin sanki bundan daha fazlasını kastediyor gibi, değil mi?
Çok doğru bir nokta. Buradaki mülk, yani evet bir sahiplik anlamı var ama çok daha ötesinde. Aslında mutlak egemenlik, tam bir kontrol, tasarruf gücü demek. Şöyle düşünün, insanların veya başka varlıkların mülkiyeti hep geçici, hep sınırlı, devredilebiliyor falan. Ama Allah'ın mülkü öyle değil, mutlak, kalıcı ve her şeyi kuşatıyor.
Yani sınırsız bir egemenlik.
Aynen öyle ve bu aynı zamanda evrende ondan başka bir otorite olmadığını, yani temel tevhid ilkesini vurguluyor. İşte o şirk dediğimiz, yani Allah'a ortak koşma fikrini temelden reddediyor. Hatta başka ayetlerde de geçiyor. Enbiya suresinde mesela, eğer başka ilahlar olsaydı evrenin düzeni kesinlikle bozulurdu fikri var. Bu da işte bu mutlak mülk anlayışını destekliyor.
Anladım. Peki ayetin sonundaki onun her şeye gücü yeter ifadesi, bu sadece bir güç gösterisi mi?
Hayır, sadece o değil. Tabii ki onun gücünün sonsuzluğunu belirtiyor ama aynı zamanda bu gücün keyfi, rastgele bir güç olmadığını da ima ediyor. Yani bir hikmetle, bir düzen içinde işlediğini anlatıyor. Bu da insana bir güven veriyor aslında. Hani kontrolün emin ellerde olduğunu bilmek gibi.
Çok net. Evrenin kontrolü tek ve hikmetli bir elde. Bu ilk ayetten sonra ikinci ayet sanki daha kişisel bir alana, yani bize dokunan bir yere geçiyor. O ki hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. O mutlak galiptir, çok bağışlayıcıdır. Şimdi burada beni ilk çarpan şey sıralama oldu.
Önce ölüm, sonra hayat. Bu biraz alışılmışın dışında gibi, değil mi?
Evet, gerçekten de üzerinde durulması gereken bir sıralama. Kaynaktaki yorumlara baktığımızda ölümün önce anılması genellikle şöyle yorumlanıyor. Ölüm bir son değil, bir hiçlik değil, o da tıpkı hayat gibi yaratılmış bir gerçeklik, bir olgu.
Yani o da varoluşun bir parçası.
Aynen. Ve adeta hayatı anlamlandıran bir çerçeve çiziyor, bir ufuk çizgisi gibi. Yani zamanımızın sınırlı olduğunu bilmek, yaptığımız işleri, eylemlerimizi daha ciddiye almamızı, daha bilinçli yapmamızı sağlıyor. Ve ayetin amacına bakın. Nicelik değil, yani çokluk değil, nitelik vurgulanıyor. Ahsenü amelen, yani en güzel amel. Kimin daha çok değil, kimin daha güzel iş yapacağı sınanıyor.
Peki bu en güzel amel tam olarak ne demek? Yani kaynaklarda, klasik yorumlarda nasıl açılıyor bu kavram? Sadece bildiğimiz ibadetler mi? Namaz, oruç gibi.
Hayır, sadece onlar değil. Klasik yorumlar genelde iki temel şeye vurgu yapıyor. Birincisi ihlas. Yani yaptığın işi sadece Allah rızası için içtenlikle, samimiyetle yapmak, gösterişten uzak. İkincisi de isabet. Yani o işi doğru ilkelerle, doğru yöntemlerle en iyi şekilde yapmak.
Hem niyet sağlam olacak hem de yapılan işin kendisi doğru ve güzel olacak.
Kesinlikle. İşte bu çerçevede bakınca güzel amel sadece o ritüel ibadetleri değil, hayatın her alanını kapsıyor. İş ahlakınızdan tutun komşuluk ilişkilerinize, işte adil olmaktan merhametli davranmaya, hatta günümüzle bağlarsak dijital dünyada mesela başkaları hakkında konuşurken dikkatli olmak, iftiradan, linç kültüründen uzak durmak bile bu kapsama girebilir. Kaynakta da belirtildiği gibi yaratılışın gayesi bir anlamda ihsan, yani her işi güzel yapmak, en iyi şekilde yapmak.
Anladım. Bu gerçekten çok geniş bir çerçeve çiziyor. Niyetin ve yöntemin doğruluğu. Peki ayetin sonundaki isimler, Aziz yani mutlak galip ve Gafur yani çok bağışlayıcı. Bu ikisi bir arada ne anlatıyor bize?
İşte bu ikisi o imtihan psikolojisini mükemmel bir şekilde dengeliyor bence. Düşünün, sadece aziz olsaydı, yani Allah'ın sadece mutlak gücü, galibiyeti, hesap soruculuğu vurgulansaydı, bu insanda belki bir korku, bir çaresizlik hissi yaratabilirdi.
Evet, bir baskı unsuru olabilirdi sadece.
Öte yandan sadece gafur olsaydı, yani sadece affediciliği, bağışlayıcılığı ön planda olsaydı, bu da belki bir rehavete, bir gevşekliğe, hani nasıl olsa affedilirim düşüncesine yol açabilirdi.
Ama ikisi bir arada gelince hem yaptıklarımızın bir karşılığı olduğunu, bir sorumluluğumuz olduğunu aziz hatırlıyoruz, hem de hatalardan dönme, tövbe etme ve bağışlanma umudunun gafur olduğuna her zaman açık olduğunu anlıyoruz.
Yani bir denge var, sorumluluk ve umut.
Aynen öyle. Bu denge de hayatı anlamsız bir koşuşturmaca ya da salt bir performans ölçüm alanı olmaktan çıkarıyor. Hayatı bilinçli bir iyilik üretme, güzel iş yapma alanına dönüştürüyor. Ölüm de bu alanın hem değerini arttırıyor hem de sınırını hatırlatıyor bize. Kaynağın da işaret ettiği gibi hani modern düşüncenin bazen hayatı sadece ölçülebilen şeye, performansa indirgeme, ölümü de bir yokluğa eşitleme eğilimi var ya.
Evet, niceliğe odaklanma durumu.
İşte bu ayetler tam tersine niyet, samimiyet, adalet gibi ölçülemeyen ama aslında asıl değerli olan nitelikleri öne çıkarıyor. İnsanı sürekli ne kadar sorusundan önce nasıl ve niçin sorularını sormaya yönlendiriyor.
O zaman şöyle bir toparlayabilir miyiz? Bu iki ayetin bize söylediği temel mesaj şu sanki: bak, evrenin mutlak hakimi sen değilsin, bu mülk sana sadece bir emanet, sana verilen bu ömürse bu emaneti kullanarak en güzel olanı ortaya koyman için bir fırsat, bir imtihan alanı. Ölüm de bu fırsatın kıymetini bilmen ve bu imtihanı ciddiye alman için bir hatırlatıcı.
Kesinlikle. Çok güzel özetlediniz. Kaynak metninde altını çizdiği gibi ilk ayetteki tevhid anlayışı, yani Allah'ın mutlak birliği ve egemenliği bizim aklımızı, dünya görüşümüzü inşa ediyor. İkinci ayetteki ahsenu amelen, yani en güzel iş ideali ise ahlakımızı ve eylemlerimizi şekillendiriyor. İnsan ne zaman kendi sınırlı gücünü mutlak gibi görmeye başlasa, yaratılış amacını unutsa, işte o zaman kibre kapılıp anlamı yitirme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor.
Gerçekten bu iki ayet üzerine dediğiniz gibi kısa ama çok yoğun, düşündürücü bir sohbet oldu. Evren, hayat, ölüm ve varoluş amacımız üzerine temel ama oldukça sarsıcı bir çerçeve sundular bize.
Belki de bitirirken dinleyicilerimizin üzerinde düşünmesi için şu soruyu bırakabiliriz. Kaynaktan anladığımız bu güzel amel kavramı, yani yaptığı işi en güzel şekilde yapma ideali, sizin gündelik hayatınızda belki çok sıradan gördüğünüz hangi küçük ya da büyük seçimlerinize, hangi davranışlarınıza farklı bir anlam katabilir, onlara nasıl yeni bir ışık tutabilir?